Orası neresi? Burası bir adam. Korkuyu kapışır taşlar. Karanlık kendine çekince perdeyi, göz hüzünle odayı kapar. El uyur ve akvaryumda balık, resmi çekilmiş nehir. Böyle bir çiçek vardı. Rüyadaki geçit büyüyüp, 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 espası bir tek gecede ezip el tutan alnının bütün bir duvara dayayan ve sesleri bir orman büyüklüğünde güneşe yol yapan çocuk, güreşip bütün gelişleriyle gecikmiş bir deniz feneri. Saati yalvarır, hızla, şafağı çoğaltır kan akan damar. Adım zorlar kapıya çağrılan en korkulan gerçeği, bir boyun eğişle girilen. Böyle bir çiçek vardı. Kılcal kökleri çağın sarsıntı duvarlarından. Burası bir adam, bir aşk çapında, bir çeşit hapishane tutulan. Akıp giden su, uyanınca adam, suyu geçmek isteyen karınca, bir taşın alevinden basarak ellerine kaçınca adam, bırakmaz eşyasını da uykuda.